Akne izlerini yok etmenin yolları nelerdir? Akne izleri ciltte akne iyileşmesinin ardından oluşan doku değişiklikleridir. Akne izlerini tamamen yok etmek bazen zordur, ancak çeşitli tedavilerle izlerin görünümünü önemli ölçüde azaltabiliriz. İşte akne izlerini tedavi etmek için kullanılan bazı yöntemler şunlardır. Birincisi cilt bakımı. Düzenli cilt bakımı akne izlerinin oluşumunu engellemek ve cilt sağlığını koruyarak akne izlerini azaltmak için önemlidir. Nemlendirici, güneş koruyucu ve temizleyici kullanmak da cildin sağlığını ve yapısını korumaya her zaman yardımcıdır. İkincisi mezoterapi. Cildi yeniden yapılandıran peptit, amino asit, vitamin, mineral, hyaluronik asit ve somon DNA gibi maddeler akne skarlarının direkt içine uygulanır. Tek tek ve zorlu bir süreç sonunda skar dokusunda ciddi düzelmeler görülür. Üçüncüsü mikroiğneleme. Çok sayıda minik ince iğnelerle skar olan ciltte bir yandan delikler açarak cildin kendi kendini iyileştirme ve yeniden yapılandırma kapasitesi tetiklenirken bir yandan da iyileştirici ürünlerin bu deliklerden bir sünger gibi emmesi sağlanır. Dolayısıyla kolajen ve elastin üretimi teşvik ederek akne skarlarının düzelmesi, cildin daha düzgün bir yapıya sahip olması sağlanır. Dördüncüsü meyve asidi peelingidir. Akne skarlarının yüzeyindeki ölü deri hücrelerini soyarak skar çukurlarının yumuşamasına, cildin daha parlak ve düzgün bir görünüme kavuşmasına yardımcı olur bu yöntem. Beşincisi fototerapi veya lazer tedavisidir. VPL fototerapi ile cildin yeniden yapılanmasını uyararak ciltteki renk değişiklikleri düzeltilebilir ve akne izlerinin derinliği de azaltılabilir. Altıncısı dermal dolgular. Hyaluronik asit veya kolajen gibi maddelerle skarlı cilde enjeksiyon yaparak akne izlerini doldurma işlemidir. Bu da cildin daha dolgun ve düzgün bir görünüme kavuşmasında ciddi katkısı olan bir yöntemdir. Özellikle derin çukur olan izlerde kullanılır. Yedincisi enzim veya kortizon enjeksiyonlarıdır. Bazı derin akne izlerinin tedavisine başlarken sert bağ dokusunu yumuşatan ve inflamasyonu azaltan enzim veya kortizon enjeksiyonları uygulamak tedavi sürecini oldukça kısaltır ve başarı şansını çok yükseltir. Sekizincisi ve sonuncusu retinoid içeren kremler. Buna bazen başvuruyoruz. Cilt yenilenmesini teşvik ederek ve kolajen üretimini arttırarak skarları tedavi edebilir. Cildin doku ve renk değişikliklerini azaltabilir. Sonuç olarak her cilt tipi ve skar izi yapısı için etkili tedavi yöntemi farklı olabilir. O nedenle akne izlerini tedavi etmede en uygun yöntemi belirlemek için hekiminizle Benimle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıklı ve güzel kalın.